At the starting of the week, at Summit Talks you'll hear them speak. It's only Monday. Monday. Negotiations breaking down.
Merhaba arkadaşlar. Bugün köyümüzdeki Cuma pazarına gidiyorum. Köy ekmeği alacağım. Bu bizim kuru bakliyatçımız.
En çok neler satılıyor?
Pirincimi, nohutumu ben buradan alırım.
En çok pirinç satılıyor. Araba geniş. Ne satılıyor? Bulgur satılıyor. Mercimek satılıyor. Şu tavuk sularından alıyorlar. Tavuk suları var ya.
Kaç senedir geliyorsunuz köyümüze?
Ve aşağı yukarı 15 yıldır buradayım.
Memnun musunuz köyümüzden?
Tabii
Veresiye yazdıran oluyor mu?
Veresiye oluyor nadiren de herkes getiriyor borcunu veriyor.
Önce bir pazarı turlayalım. Bakalım ne var ne yok. Ben tereyağı alacağım. Tereyağı var mı dolapta? Alayım bakalım bir ufak bir tane. Çuvalın içinde de tavuk var satılık. Zeytinyağı ne kadar?
12,5 yaparım.
Nasıl?
12,5
12,5. Aynı mı hepsi?
Sen ne için? Dolaba koy, dolap koy, yukarıda boş benim. Bir de ayakkabılarını çıkar da koy.
Nerede yukarıda?
İşte gösterdiğim yerde. Hemen karşıda böyle giderken dolap bomboş. Aşağıda var benim de orası boş. Anladın mı?
Satıcıların yanına oturdum. Ekmekçinin gelmesini bekliyorum.
Dengar dan rasakan ucapanku, sayang dan sahabatku. Dengar dan rasakan alunan lagu dari dasar hatiku. Kau rebut.
Dia, ku lepaskan dia. Bila memang dia yang pantas untukmu.
Ekmekçi geldi. 3 tane ekmek alacağım. Bir hafta yetiyor.
Senin iki çörek.
Bir tane bundan.
Koydum abla.
Tamam, bir tane çorba veririm.
Beni çekme de abla.
Tamam, şöyle yapalım. Ekmekleri nerede yapıyorsunuz?
Ekmekleri Hotaşlar'da yapıyoruz. %100 ekşi mayalı. 1950 çiğden kesiliyor. 1850 grama geliyor. Pazarda 4,5 liraya satılıyor. Herkes çok severek yiyor. Ekmeklerimiz bal ekmek, Balıkesir'den yola çıkarak ismini koyduk. Ağzınız tatlansın diye afiyet olsun.
Balıkesir'de hangi pazarlara götürüyorsunuz başka?
Perşembe hariç Balıkesir'de her pazara çıkıyoruz.
Alacağımı aldım, eve dönüyorum. Bizim köye her cuma lokmacı gelir. Hayırsever çok. Bazen de pilav ayran dağıtırlar camiden çıkanlara. Bugünlük bu kadar. Allah'a emanet olun.
At the starting of the week, atomic talks, you'll hear them speak. It's only Monday. Negotiations breaking down.